Muğla mutfağında börülcenin yoğurtlaması olmaz mı? Elbette ki sıcak havalarda, sıcak yaz günlerinde börülcelerimizi yetiştirdikten sonra bahçelerimizden toplayarak çok az 5-6 dakika kadar kaynayan suda haşlayarak yoğurtlamamızı yapabiliyoruz. Bunun için kese yoğurdu kullanıyoruz. Kese yoğurdu dediğimizse kendi sağdığımız sütlerimizden yapmış olduğumuz, mayalayarak yapmış olduğumuz yoğurtlarımızı keseler içerisine koyarak akşamdan sabaha kadar süzdürdüğümüz yoğurtlar. Aslında hepimizin bildiği süzme yoğurt. Ama yöreselde kese yoğurdu olarak adlandırılıyor. Çünkü süzdürme işlemi kese içerisinde yapılıyor. Kese yoğurdumuzla birlikte olmazsa olmazımız sarımsağımız var, zeytinyağımız var. Yine yerelde kendi üretimimiz olan, kendi zeytinlerimizden soğuk sıkım yaptığımız zeytinyağlarımız ve takrak biberimizle sosumuzu hazırlayacağız. Tuzumuz ve aynı zamanda kurutulmuş toz biberimizle birlikte. Hemen hazırlığımıza başlayalım. Bunun için yoğurdumu çırpma kabımın içerisine alıyorum. İçerisine 5-6 diş sarımsağımı ilave ediyorum ve sarımsağımla birlikte iyice çırpıyorum. Pürüzsüz, pütürsüz bir hale gelene kadar. Bir parça da tuz ilave ediyorum ve hep beraber çırpmaya devam ediyorum. Sarımsakla, yoğurtla tuz iyice homojen bir şekilde birbirine karıştıktan sonra, pürüzsüz kıvama geldikten sonra içerisine börülcelerimi ilave edeceğim ve börülcelerimle birbirine iyice karıştırıp tamamen börülcelerin üzerini yoğurt sos kaplayana kadar karıştırmaya devam edeceğim. Börülcelerim tamamen yoğurtla kaplandı ve hemen servisini yapacağım. Kabımın içerisine alıyorum.
Son olarak takrak biberimi ve toz biberimi zeytinyağımla yakarak üzerine gezdirerek servisimi yapacağım. Hazırlamış olduğum takrak biberli, toz biberli sosumu da hemen üzerine gezdirerek servise hazır hale getiriyorum. Börülce yoğurtlamamız ya da börülce boranamız hazır. Afiyet olsun.